Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Can Deniz'le beraber 30 saniyelik loot challenge yapıyoruz. Ben buraya atladım. Can Deniz ta oralara atlamış. Şimdi yere indiğim an başlatacağım challenge'ı. Başlattım. Pistol verdi ya. Crash pad'i basayım da şöyle hızlıca gideyim. Tamam, güzel, daha 12 saniye, 15. Şöyle kırarsam. 25 saniye oldu. 26, 28 bitti. Şimdi şu telefonumu bir ben yerine koyayım.
Okey.
Bana güzel vallahi. Mavi tactical verdi. Yeşil eğer bir de yeşil SMG verdi. Yani İyiyim lootum şu an. Bir de arkadaşlar sadece silah ve bombaları alamıyoruz. Yani bunları falan alabiliyoruz. Proximity mine'ı da alamıyoruz. Bu ne lan, su. Ben direkt bir adamları araştırayım da siz de sıkılmayın. Böyle kirli bir video olsun. Kill almayı deneyeceğim olabildiğince. Ben şöyle crash pad basayım ben.
Abi hayattaki şansımı sana açıklayabilir miyim?
Tamam. Harpoon Gun almayalım Harpoon Gun'ı.
Bak. Yok yok bak şimdi. <laughs> Oğlum nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Her renkten pump çıktı abi. Ve hepsi 30 saniyenin içinde çıktı.
Epic ve Legendary
Şuna bak. Onlar çıkmadı. Sadece mavi, yeşil ve gri klasik pompalı çıktı. Bir de taktiksel çıktı. Şimdi yere bıraktım ama tekrar alıyorum.
Triple pump
Sorun olur mu?
yok yok. Şöyle birazcık materyal kasalım. Bir de Can Deniz'in sesi umarım gelir videoda. Bazen geliyor, bazen gelmiyor. Saçma bir şey arkadaşlar. Şöyle. Tamam, in. Hah. Buradan fall damage yemem inşallah. Ha bir de arkadaşlar kaç gündür video atamıyorum. Ya bir ne denir? 3 gün önce mi ne şey denedim. Bu challenge'ı yine denedim bir 3 kez. 3 tanesinde de fail oldu. Bir tanesinde sadece bir iyi gidiyorduk. Bir 7-8 kill falan almıştım. 60 kişi vardı. Bir tane adamın canı 3 müne kalmıştı, almıştı beni. O üzdü ya. Neyse bakalım iş bu maç güzel geçer.
Burada da adam yok ki ya. Bir adam bulursak güzel olurdu. Buraya gitmeyi hiç sevmiyorum da adam vardır diye gidiyorum. Güzel lootum var valla. Abi 3 medkit çıktı. Hiç oraya git gel yapmaya kaçalım. Aha fight falan oluyor. Ben hemen gidiyorum.
Kanka bir adam var, adam manyak mı?
<laughs> Çok güzel gelmedim. Oha abi epic chest varmış ya burada. Açayım değil. AUG vardı. Hayda.
Kanka yüksek ihtimal öldüm.
Ha birini crackledim de ben. Oy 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 oy. Ums. Abi adamda key card falan, agency'nin key card'ı. Bayağı bir şey varmış lan adamda. Arkadaşlar inşallah teammate'ini canlandırmamıştır şu adam. Canlandırdıysa da öldüm herhalde. Canlandırmış abi onu. Ha yok lan bu. Henchman'miş. High ground'u kapayım da. Hop. Yani sana yetişemeyeceğim. Kusura bakma.
Yok kasma kanka.
Buradaydı adamlar. Bak şurada birini aldım da. Ay ne oluyor lan?
<laughs>
Ha, adam şeydi bak şuradan çıkacak. Arkadaşlar invite geliyor, kusura bakmayın. Ne oluyor? Onu da şu medkit'i basayım, niye bas? Onun aklı da canlandırmış ya. Kötü oldu. Minigun'lı bot hala burada mı? Ne oldu bu?
Ha. Can Deniz sen niye konuşmuyorsun? Ah. Ama adamın yerini anladık. Minigun'ı var ya. Ya abi. Cüz taramalı mı burası? Hı. Arkadaşlar buradaki bir takımı aldık. Devam ediyoruz. Sen niye konuşmuyorsun? Herhalde biriyle konuşuyor. Abi reklam adam başka yerden sıktığını sanıyorum. Güzel bir taradık onu da. Bunları da aldık arkadaşlar. Güzel gidiyor valla. Bu challenge'ı da sevdim. Video çekmediğim zamanlarda da böyle yapabilirim ya. Güzel gibi. Biri daha mı var ya? Ama biri daha var abi. Can Deniz geldi mi?
Hı hı.
Hı. Hayır adam var gibi bir şey buradan ses geliyordu daha demin ama. Gidelim ya buradan. Başka bir yerlere gidelim. Güzel de lootum var ha. Bir kişi aldı, biraz daha azaldığım zaman şey yapacağım.
Evet, loot güzelmiş.
Biraz daha canımın azaldığı zaman şey yaparım.
Şöyle bir daha çıkalım. Ay! <laughs> Yanlışlıkla zemine geçtim. Şurada adam olabilir mi ya acaba? Aa. Şu neymiş? Abi tactical yerine bana mavi pump çıksaymış daha iyiymiş. Daha fazla oluyor ya. SMG de var hazır. De arkadaşlar belki videoda havlama sesi gelebilir. Nasıl? Hep de mavi pump geliyor be. Ben daha adam bulamadım. Görsem de alacağım arkadaşlar ya. Şurayı bir kırayım da sesinden adam da gelebilir. Aa, var adam orada, hayda. Hemen gidelim. Abi Can Deniz. Şu gelene bak adamdan.
Kanka sen direkt en başta bu adamı bulaymışsın, iyiymiş.
<laughs> 30 saniye içinde gerçi bulamazsın ya. Hadi be arkadaşlar, bir win alabilir miyiz bakalım. Ben de challenge yaptığım zaman hep mermim çok fazla oluyor ya. Normal oynadığım zaman shotgun mermim 30 falan oluyor böyle. SMG kullanmıyorum çok. AR'ım de böyle bir 300 falan oluyor. 200-300 falan. Challenge yaptığımda ama iki katı kadar falan neredeyiz. Hayda, bakalım burada ne var? Big Shield. Decoy güzel. Hemen bir gideyim.
Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Arkadaki sesten dolayı hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Kesebilirsem burayı kesmeye çalışacağım. Çünkü çok ses geliyor ya.
Oyunda köpek avlamış gibi oldu.
<laughs> Harbi. Orayı kesebilirsem bir keserim arkadaşlar. Kesemezsem de kusura bakmayın.
Aha.
Ay, eğimimi görmek istemem.
Tekno aim by the way.
<laughs> Bunları almaya çalışıyorum. Hayır, hayır. Bunu bir basabilir miyim artık? Hayır, gözüküyorum. Gözüküyorum. Şu anda gözüküyor muyum bilmiyorum hiç. Ay aç. Ay. Aha crackledim. Hayır ya.
Hadi be.
Birini aldık. Hadi bakalım. Ya hayır ya, çaldı adam.
Abi adam çaldı.
Arkadaşlar görüyorsunuz yanına adam nasıl bir çalıcı. Hayır.
Abi 39 ne?
Arkadaşlar ben büyük ihtimal öleceğim bunda da.
Trambolin falan yok muydu ya öbür adamın?
Yok. Önce bigleri basalım da. Hayır. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Win alamadık ama biraz yaklaştık. Adam killimizi çalsa da. Neyse, belki teori videosu falan atarım yarın ya da öbür gün. Teori videosu atabilirim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.